Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün pancar salatası yapıyorum. Burada 4 tane orta boy pancarım var. Öncelikle kabuğunu soymakla başlıyorum. Pancarların hepsini soydum, hazırladım, parçalara ayırdım. Robotta rende yapıyorum. Pancarlarım rendelendi. Şöyle uygun bir tavaya alıyorum. Ocağa aldım. Üstüne 2-3 yemek kaşığı zeytinyağı döküyorum. Tuzunu ekliyorum. Yüksek ateşte 2-3 dakika pancarlarımın suyunu çekene kadar karıştırarak soteliyorum. Pancarlarımız sotelendi, suyunu çekti. Altını kapattım, soğumaya bırakıyorum. Pancarım soğudu. Şöyle uygun bir kaseye aldım, malzemeleri hazırladım. Üstüne mayonez ekliyorum. Şöyle yoğurdun katı yerinden yoğurt ekliyorum. Nar ekliyorum. Küçük küçük doğranmış kornişon turşu, mısır, iri iri doğranmış ceviz, bir diş de sarımsak rendeledim. Malzemelerin hepsini güzelce karıştırıyorum. Pancar salatamız hazır. Harika oldu. Şimdi kaselere dolduracağım. Harika bir salata oluyor. Mevsimi geçmeden mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum.
Üstünü şöyle cevizle süslüyorum. Pancar salatamız servise hazır. Harika oldu. Çok nefis görünüyor. Yapanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.